Merhaba dostlar. Merhaba futbol fakiri ülkem. Merhaba üzgün kardeşlerim. Beşiktaş iki kornerle teslim bayrağını çekti. Çok ilginç. Sporting Lizbon kornerden karbon kağıtlı iki gol atıyor. İkisini de aynı şekilde aynı futbolcu atıyor. Biz buna önlem alamıyoruz bir türlü. Demek Sporting Lizbon futbolu ezbere oynuyor. Ezberci korner atıyor. Öndeki ezberci aşırtıyor arkaya. Arkadan savunmanın adamı gol kokusu alan ezberci Coates vuruyor. İki tane gol atıyor kornerden Sporting Lizbon. Adamların durduğu yerler bile herhalde basketboldaki gibi boyalı noktalar, boyalı alan. Gelip oraya konuşlanıyorlar, şablon çıkartıyorlar, golü atıyorlar. Milim fark etmiyor. Çıldıracağım. Öteki takım Beşiktaş uyur gezer halde. on beş ve yirmi dörtte rakip ebruli iplikleri gergef işler gibi siyah beyaz kumaşa geçiriyor. Beşiktaş seyrediyor. Daha kalecimiz Ersin'in kurtardığı dünyalar kadar da gol var. Bir de Teixeira'nın sayılmayan o müthiş golü var. Bay Şuayb'in direkten dönen şutu var. Ha, maç dört bir bitiyor. Gel de yanma. Beşiktaş üzgün. Bu takımda bir hal var. Söyleyeyim. Beşiktaş moral yıkıntı içinde. Bana öyle geliyor. Toparlanır mı? Toparlanır. İyi bir takım. Ama iş işten geçmeden tedbir almak gerek. Şimdi bakın. Pjanic, Oğuzhan, Atiba, Kenan Karaman dahil, Salih Uçan, Gökhan Töre fos çıktılar. Bu sene bunlarda hayır yok. Futbol artık mücadele gücü yüksek ve sağlam oyuncularla oynanıyor. Sergen Hoca bunları nasıl toparlar ya da kenara atar bilemem. Ancak böyle gitmeyeceğini biliyorum. Beşiktaş'ın kadrosu çok geniş. Ama işe yarar olanlarla yola devam edilmeli. Safralar derhal uzaklaştırılmalı. Sergen Beşiktaş'ın iskeletini bir an önce oluşturmalı. O kadro üzerinde ısrar etmeli, kararlı olmalı, artık arayışı falan bırakmalı. Öyle rotasyon, motasyon anlamıyorum ben. Sıkacaklar dişlerini, dünya kadar para alanlar her hafta oynayacaklar. Sıkıştırılmış tempoda da oynayacaklar. Başka çare yok. Lizbon nasıl oynuyor? Ajax nasıl oynuyor? Dortmund nasıl oynuyor? Ötekiler nasıl oynuyor? Bırakın bu mazeretlerin arkasına saklanmayı. Keza Beşiktaş savunması da güven vermiyor. Kanatlar için yapacak bir şey yok. Rozier, Necip, N'Sakala, Rıdvan, Umut Meraş üzmezler. Ama göbek su alıyor. Wellington'ın yerine Vida'yı sıkacak bir anahtar lazım.
Oraya genç Serdar veya Montero monte edilmiş olabilir. Ya da Ocak'ta sunturlu bir takviye lazım savunmanın göbeğine. Vida'nın da yivi seti karıştı artık. O da yaşlandı. Çabuk ve pozisyon alabilen isimler lazım. Rakibi savunmaya alacak, göz hapsine alacak, alan savunmasını alacak. Çabuk düşünüp intikal süresini kısaltıp gol yememeye çalışacak. Beşiktaş'ın yediği ilk iki golü çıkar. Hatta seksen dokuzda yenen oyuna havlu atmış bir takım var Beşiktaş. O golü de çıkar. Maç dört bir bitmezdi. Yazık oldu Beşiktaş'a. Beşiktaş'ta üç oyuncu ayakta kaldı. Kaleci Ersin, Batshuayi ve Teixeira. Batshuayi takımın en çalışkan ve gole en yakın oyuncusu. Pozisyonları yoktan var ediyor. Direkten dönen şutu talihsizlik. Üzüldüm ya. Yani seyrederken içim içime sığmadı. Onu besleyen olsa, Beşiktaş rakibin üzerine çullansa Batshuayi çok iş görür. Teixeira'nın da o muhteşem golüne vallahi billahi yazık oldu. O ne müthiş bir vuruş. Beşiktaş'ın savunması yer tutamazken, karşıdan gelen topu karşılayamazken forveti Alex Teixeira arkasından sarkan göremediği topu ters köşeye bırakarak harika bir gol attı. Vallahi ben hakem olsam ne var dinlerim ne kitaba uyarım. O golü veririm. O gol literatüre geçerdi. Beşiktaş Müzesi'ne büyük bir fotoğrafla asılıp tarihe kaydolurdu. Tesellimiz olurdu. Yazık oldu. Sadece Beşiktaş için değil, bütün takımlarımız için bir gerçek daha su yüzüne çıktı. Biz futbol oynamıyoruz arkadaşlar. Hala top oynuyoruz. Bu kadar para harcamaya, kasaları boşaltmaya rağmen hala bu işi beceremiyoruz. Gördünüz mü altyapı üstadı Sporting Lizbon'u? Futbolun kitabını yazmış. Takır takır oynuyor. Kaleci Adan, adam gibi adam. Neler neler kurtardı. Beşiktaş da pek o kadar kötü değildi. Ama Joseph de Souza haklı. Şimdi bir de o pencereden bakacağım ama haklı mı haksız mı gene ka- kararsız kalacağım. Ne diyor Souza? Detaylara takıldık. Evet, detay dediğimiz yenen goller. Onlara çare bulamadık. Beşiktaş savunma yapamadı. Savunma da detay değil esas. Var bir anlaşmazlık durumu. Bunu çözecek olanlar sahadakiler değil. Futbolu yönetenler. Başta Türkiye Futbol Federasyonu. Bu kafalar değişecek. Futbol oynanmadan galip gelinmez. Futbol oynamak için de esastan detaya her şey sil baştan olacak. Takımlarımız altyapıya, gençlere yönelecek. Kolektif futbolu öğrenecek. Altyapıdan öğrenerek, bilerek gelecek. O da altyapıya bilge hocalar konarak olur. Sen gel, sen gel lan olmaz. Golleri atan Coates, Sarabia, Paulinho. Harika futbolcular. Savunmadan Fedel'e bayıldım. Inacio, Luiz hatasız oynuyorlar. Sporting takımının bütünü el ele tutuşmuş.
Bütün sahaya yayılıyor. Hangisi milyon dolar almış? Hocaları kim? Başkanları kim biliyor musunuz? Bizi bu hallere düşünenler de belli. Hay boyları postları dev asa olsun artık. Ne diyeyim? Dilimden kötü bir şey söylemek geçmiyor. Ama hep Galatasaray, Fener'i, Beşiktaş'ı eleştiriyoruz. Yahu balık baştan kokar. Türk futbolu yeniden yapılanmalı. İmkanlar var, kullanılmıyor. Lafla gün geçiştiriliyor. Bakın Ajax Dortmund'u dört sıfır yendi. Yenilmek önemli değil. Ama Ajax gibi, Sporting gibi takım olmak çok önemli. Öğrenmeye açık değiliz biz. Öğrenmeliyiz ama. Nasıl? Ama nasıl öğreneceğiz? Of, dilimde tüy bitti. Kalın sağlıcakla. Üzgünüm bugün.